Tersine İsrail'e destek veriyorlar.
Evet, İsrail'e destek veriyorlar.
Filistin burası.
Evet, bu.
Kaçıncı sınıf? Hangi okul? Maşallah. Razı olsun. Sağ olun.
Gazze'liler başkanım.
Öyle mi? Maşallah.
Aileniz Gazze'de mi?
Mahalle başkanımıza da muhakkak haber veririz. Doktora yapıyor iktisatta. Eşi de ilahiyatta doktora yapıyor. O da eşin de Filistinli değil mi?
Evet.
Çok güzel.
Hocam Mustafa Çalışır. Onun danışmanı Ali Kaya Hoca.
Ali Kaya mı? Ararız şimdi onu da olmazsa biraz.
Ahmet Albayrak'ı tanıyor musun? Din psikolojisi Ahmet Albayrak.
Kısacası bir şekilde ben size anlatayım. Maalesef bildiğiniz gibi her Ramazan ayında, mübarek Ramazan'da aynı durum yapıyorlar. Bilerek yapıyorlar. Bizim Mescid-i Aksa'mız giriyorlar, basıyorlar.
Herkes aşağı iniyor. Sığınağı
Bize ihanet ediyorlar. Sanki kimsiniz? Bu bizim mescidimiz, mescidiniz yok. Biz bizim heykelimiz koruyacağız. Sizin mescidinizi yıkacağız. Bu dini meselesi. Müslüman namaz kılan insanlar onlara vuruyorlar. Yani saldırıyorlar. Çok kişi yaralandı.
5 yıldır hiç gitmediniz mi?
Çok kişi ölmüş, şehit düştü.
Hep buradasınız.
O yüzden Kudüs'teki gençler Gazze'den destek istemişler.
Genç
Biliyorsunuz zaten kimse sesten çıkmıyor maalesef.
Onları.
Yani az kişiler, az insanlar konuşuyorlar. Bizim komşularımız, Arap komşularımız hiç devletten hiçbir şey yapamıyorlar. Ne destek, ne izin veriyorlar. Yani insanlar sadece dışarı çıkmak istiyorlar yani destek için, Gazze için, Mısır'daki insanlar, halk ya da Ürdün'deki insanlar onlara yani şey yani engelliyorlar maalesef.
Akşam bütün gece seyrettim şeyde sürekli ışık var.
Yani Gazze'den bir destek istemişler.
Sürekli bombalama var yani.
Gazze tabii ki şeye girdi, devreye girdi. Sonra Gazze'de bir savaş, büyük bir savaş oluyor şimdi. Ben Gazze'den geldim. Üç savaş yaşadım. 2008, 2012, 2014. Maalesef yani çok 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 zor bir durum yaşıyorlar. Geçen gece maalesef bizim mahalle, oturduğumuz mahallede 60 tane silah, yani uçak savaşları, en gelişmiş uçak savaşları F-35, F-16 5 dakika içinde 60 tane çıktı. Bu gerçek bir şey, abartmıyorum yani, gerçek bir haberler. Büyük bir mahalle yıktılar. Sivil insanlar ölmüş. Hiçbir şey yapmamışlar. 24 saat, 20 saat geçti, hala toprak altından insanlar çıkartıyorlar. Yani ne bileyim yani durumlar çok zor maalesef.
Üzerinde ciddi etki eder yani.
Tabii tabii.
Tabii Sayın Başkanımız. Diyorlar direkt çatışma oluyorlar. Bir de Batı Şeria'da çatışma yapıyorlar şimdi. Bu binlerce ev yıktı. Şu ana kadar hala devam ediyor. Olaylar hala devam ediyor. Yani durmadan 24 saat gece gündüz.
Haberleştiriyor onları. Hiç uyumuyormuş. Bilgisayarlardan, telefonlardan gelen görüntüleri, haberleri burada işte basına bir şekilde.
Yani çocukların ne yaşadığını
Gazze'deki savaşlar çok kötü yani. 125, 125 yakın 130 olacak. Şehit var. Dün gece çok kötü olaylar oldu maalesef ki. Ben de bu olayları YouTube kanalımda tabii ki paylaşıyorum, bazı olayları. Facebook sayfalarımda, Instagram sayfalarımda paylaşıyorum. Olaylar çok kötü maalesef ki. Ve tek yanımızda duran ülke Türkiye. Yani bir teşekkür bile çok az Türkiye için. Çok, çok teşekkür ediyoruz. Ben Türkiye vatandaşlığını istiyordum.
Türk asker, Türk asker istiyor Abdullah.
Türkiye vatandaşlığı istiyorsun.
<laughs>
Neden?
Dünyaya gelmedim. Gazze'de geldim. 4 yaşında buraya geldim. Türkiye vatandaşlığını istiyorum çünkü şimdi biliyorsunuz ki Kudüs'e Gazze'de yani Gazze'deki kişiler Kudüs'e giremiyor, gidemiyor Kudüs'e. Ve ben de
Siz Kudüs'e hiç gitmediniz mi?
Hiç.
yok, hiç gitmedik.
Hayır.
Maalesef 33 yaşındayım başkanımız, ben hiç gitmedim.
Yasak yani.
Bizim
Allah Allah,
Giremiyor hocam.
için yasak.
yasak.
Gazze'nin
Yani 70 kilometre uzak, bizden uzak ama hiç görmedik yani maalesef.
Evet. Hiç gitmedik yani. Hı.
Gitmedik. Yasak yani.
Size yasak.
Evet evet, Gazze'deki insanlara yasak.
Allah Allah.
Evet.
Ve böyle olduğu gibi maalesef
Başkanım orası bir kapalı hapishane gibi.
Abluka.
Diyorlar.
onu alarak Kudüs'e gitmek istiyorum.
Gidebilirler. Şey izin alıyorlar.
İnşallah.
Gazze'de gidemiyor.
Müracaat falan ettiniz mi onunla alakalı?
Hiç. Yani hiç.
Ne?
Ben hiç görmedim.
Vatandaşlıkla alakalı müracaat ettiniz mi?
Evet yani yine.
Veriyorlar hepsi maşallah. Yani çok teşekkür. Yani onlar çok sevindi yani. Gerçek diyor ki artık orada siz sizin memleket gibi yani kardeşleriniz yani size destek veriyorlar. Merak etmiyorum o zaman. Yalnız değilsiniz yani. Şeyler.
Güzel bir mekana, güzel bir eve geldik. Filistinli Yasir kardeşimiz İktisat Fakültesi'nde doktora yapıyor. Eşi de İlahiyat Fakültesi'nde. Çocukları da burada İmam Hatip Ortaokulu'nda okuyorlar. Kızı ve oğlu. Hem onları ziyaret ettik. Yasir aynı zamanda pozisyonu itibariyle de orayla irtibat, Filistin'le, Gazze'yle irtibat noktasında bir iletişim sağladığı için de ondan da sıcağı sıcağına bilgiler de almış olduk. Önceki kardeşimize de kolaylıklar diyoruz. Kendi ailesinin de bir miktar sıkıntılara maruz kaldığını da kendisi az önce ifade etti. Şu an itibariyle de güncel şehit sayısı 135. Tabii ben daha önceki konuşmalarımda da ifade etmiştim.
Ya bütün İslam dünyasının bu konuya Türkiye hariç seyirci kalıyor olması da aslında iç kanatan konulardan bir tanesi. Şu an canlı olarak da zaten seyrediyoruz Filistin'deki kanallarda. Temennimiz, duamız bu problemin bir an evvel bitmesi. Çünkü burada böyle bir gerçeklik var. Kudüs ve dolayısıyla Mescid-i Aksa Müslümanların ilk kıblesidir. Bu gerçeği hiçbir güç ama hiçbir güç değiştiremeyecektir. Dolayısıyla da Müslüman dünyasını, Gazze'yi, Filistinlileri oradan uzak tutmak, oradan ötekileştirmek abesle iştigaldir. Dolayısıyla da bizim buradan tabii vereceğimiz mesaj da şudur ki, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye ki bugünkü konuşmasında da, Ulusal Sesleniş konuşmasında da Sayın Cumhurbaşkanımız konuşmasının büyük bir bölümünü Filistin'le alakalı konuya ayırdı. Ben tüm İslam dünyasının aynı tepkiyi, aynı refleksi göstermesi gerekliliğini buradan tekrar hatırlatmak istiyorum. Bu vesileyle de ölen şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Cenab-ı Hak Filistinli kardeşlerimizin yar ve yardımcısı olsun. Yasir kardeşimize de gayreti, çalışkanlığı için teşekkür ediyorum. Burada eşiyle, çocuklarıyla beraber hem doktoralarını, akademik kariyerlerini burada devam ettirirken hem de bir taraftan da oralarla irtibatı kesmeden oralara da yardımcı olmaya çalışıyorlar. Kolaylıklar ve muvaffakiyetler diliyorum. Saygılar sunuyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum.
Amin.
Şimdi konuşmamda da ifade ettim. Tabii Gazze'lilerin, Müslüman Gazze'lilerin Mescid-i Aksa'yı göremiyor olması da büyük bir abesle iştigal ve bu bir zulüm açıkçası. Dolayısıyla Abdullah kardeşimin de burada bir ideali, bir hedefi var ki bu beni çok duygulandırdı açıkçası. Abdullah Tuna İmam Hatip Ortaokulu 1. sınıfta, 5. sınıfa gidiyor. Henüz 10 yaşında. Abdullah, ben Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olup o kimlikle Mescid-i Aksa'yı görmek ve oralara gitmek istiyorumu dile getirdiğinde gerçekten biz de çok duygulandık. İnşallah o konuyu da takipçisi olacağımızı da ben bunu tekrar ifade ediyorum. Tekrar herkese saygılar sunuyorum.